Hayır, yakalamayacaktı.
Sen kurtuldun o arada.
Aa, en kötü map.
Ben, beni takip edebilirsin.
Yalnız burada ebenin işi çok zor ha.
Ben diyorum.
Kesin ben olacağım ha.
Oh.
Yalnız şu e, kocaman birazcık, evet, sanki kolay bulunur gibime geliyor ama.
Bebek.
Ve seni takip ediyor.
Eren abi mi? Eren abi.
Evet, <laughs> Eren seni takip ediyor. Eren kafaya koymuş, seni ifşalayacak Yusuf.
Eren. Gelin ortadan çıktım. Hani ortadan hani.
Oğlum bu nasıl saklambaç? Ordu gibi geziyorsunuz. altı kişi. Nereye saklanacaksınız altı kişi? Ha?
Koca, koca bebek nereye saklanacak abi ya?
Aynen öyle. <laughs> Kocaman abi o. Yalnız var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Orada çok güzel durdu.
Koca bebek. Burada saklanmıyor,
Mobi
Abi gram gözükmüyor.
burada saklanmıyor.
e, mobilyanın bir parçasıymış gibi sanki.
Saklanacak.
Ne durmaz o, durmaz.
İyi ki olmasa abi. Para neyim var la burada?
Paralar ne işe yarıyor Yusuf?
Paralar çok bir şey almıyor. O özel, o karakteri alıyor.
Yok değil mi?
Yusuf geliyor. Ebe geliyor. Git bilardo topun şey var ya, bilardo topları var ya.
Bebek bebek.
Heh. Git oraya saklan. Ha.
Onun içine gir abi.
Aynen aynen.
Ha, eve geliyor. Yukarıda.
Bebek.
O
Bebek bizi
Ben niye yakalandım ya?
o eleman o eleman ebe ebe sesli abi ama ya.
yakalayacak. <laughs> Ama o çok komik bebek.
Ve sesli abi onun abi.
Bu bebek çok komik.
Ebe yakalamadı ha. Evet. Ebe geliyor.
Yardım edin.
Aha aha.
Dost gördü ya.
Ya bebek.
Yardım edin de. <laughs>
Ebeyi banlayın abi.
Ah!
Dost dedi.
Bebek öldü mü?
Lan bu sefer de ben mi ele verdim?
Yok, evet sen.
Ama gerçi görmüştü sizi ki. Yukarıdan görüyordu, size doğru geliyordu.
Hayır baba, bu bizden değil.
Ben gördüm abi zaten gidin.
Gördün değil mi?
Baba bu bizden değil.
Nasıl değil lan, adam biz gördük diyor. Gördüm ben diyor. Sana kalırsa hiç kimse bizden değil oğlum. on on beş kişi var şeyde, Discord'da.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Abi o ebe zaten mızıkçı ya. Görmese de gördüm der o. Ona inanmayın.
Ama gördü bizi alttan.
<laughs>
Görmüştür. Görmemesinin imkanı yok. Biz merdivenden çıkıyorduk. Yusuf bir rahat durmuyor ki, bir aşağı iniyor bir yukarı çıkıyor.
Abi takipçi artınca buluşma yap- yapar mısınız ya gerçek hayatta?
Yapacağız kardeşim, yapacağız. On...
Elimden geliyor.
Hem de şöyle e, şey düşünüyoruz hani, e, ne diyeyim sana?
Geliriz abi yani.
Hanımların kısır günü var ya. <laughs> O, onun gibi düşünüyorum. Hani böyle boş olmasın. Gelen arkadaşlarımız da böyle hani karnı doyuracak böyle ikramlık falan filan bir şeyler de düşünüyoruz yani. Tabii biz düşünüp gelmiş adamlar şey yapmayalım.
Eyvallah abi.
Hı.
Hatta bana kalırsa ben e, o zaman inşallah müsait olursak tişört bastırmayı düşünüyorum. SaYutu Game işte böyle. Yusuf'un resminin falan olduğu.
Oo.
Güzel olmaz mı? Sizin fikriniz ne?
Bomba gibi olur abi.
Değil mi?
Patladım.
Evime çerçeveletirim abi ya.
Güzel olur ya. Bir anı ha, anısı kalır en azından.
Abi, çerçevenin içine koyarız. Bir yere asarız abi.
Ya o, o kadar da <laughs> bazen var ya. <laughs> Gerçek misiniz, troll müsünüz? <laughs> Öyle bir cevaplar veriyorsunuz ki.
Abi hangi takımlısın abi?
Ben mi?
Evet.
Ben Beşiktaşlıyım kardeşim.
Ben Galatasaray.
Ee,
O zaman abi şu Fener, ben bu Galatasaray'ın yerini söylüyorum.
Abi-
Bu en çatıda.
Yusuf da Galatasaraylıydı abi.
Yalnız Yusuf da Galatasaray. <laughs> Yusuf'un beni e, sallamadığı konulardan biri kardeşim. Yani. İsterdim şöyle beraber Beşiktaş forması giymeyi Yusuf'la ama kendisi tercihi.
Abi-
Gitti Galatasaray'ı seçti.
E daha iyi.
Ya sana daha iyi. <laughs> Bir baba için pek iyi değil ama yani.
Şampiyonlar Ligi'nde birinci.
Abi geçen nasıl hamsi tava yaptık ya.
Abi e, bir tane adam gelmiş yanti diyor. Onu kayıt eder misin?
Dur hemen edelim kardeşim, dur.
Kayıt ettim yapıyorum.
Janti.
Janti roleplay.
Tamamdır. O kayıt işi okey. Discord grubu güzel gidiyor değil mi?
Güzel abi.
Ee, istediğimiz gibi düzenledik. Sanki böyle eskisi kadar da vukuat olmuyor gibi.
Birinci de çok
E ne oldu hani?
Kim kalmış? Bir. Bir kişi kalmış.
Selamlar. Nasılsınız arkadaşlar?
O kim?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Janti gelmiş. Janti hoş geldin kardeş.
Olmuşum ya.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ne? Hoş geldin. Hoş geldin Janti.
Hoş bulduk.
Oyundaydık biz de. Gel sen de eğer Roblox oynuyorsan.
Bakar mısın?
Bebek İnşallah takipçim.
Geleyim abi.
Janti sen benimle join olabilirsin.
Aa ben oldum.
Takipçi.
Bebek. Her
Eren ne dedin? Dur Yusuf.
Benden join olsun, benden ekle.
Geliyorum kardeşim.
şey başımda maymun olmuş.
Senin arkadaşın mı Janti? Eren.
Evet.
Ha tamam, iyi. Güvenilir yani. Az troll. Ha? Eren?
<laughs>
<laughs> Ulan Eren var ya, çok fena adamsın sen ha.
<laughs>
Yusuf böyle koru halinde gezerseniz işiniz zor gibi.
Evet. Biraz
Aa, bir tane yine kim var orada? Bir maymun gelmiş.
Terbiyesiz gelmiş bir tane.
Eren bak direkt troll ya. Direkt bak. Hiç sesi kesmiyor bak, görüyor musun?
yakalandıkça
Ya onun derdi oğlum zaten, yakalandırtmak istiyor.
dur şurada para
Ona rağmen kazanın hadi Yusuf.
burada bebek olmamış da.
Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Boş ver kaç. Sen şu şeyde maymundan kaç, maymundan. Baş belası maymundan kaç.
Maymun.
Kaç, o seni yakalatacak yoksa.
Muz vereyim su.
Ha ebe orada, ebe orada, ebe solun.
<laughs> Muz vereyim diyor.
Ha ebe. A- Arkana bak ebe, ebe, ebe.
Ve iç kameradan oynuyor.
Ya çalıyor bizi.
Arkamda sandalye var.
İfşa alıyor tabii lan, anlamadın mı da?
Arkanda nasıl sandalye?
Dur maymun gelmesin.
Bildiğin la dolap, yatak falan.
Oğlum kaç oradan, kaç kaç.
Abi abi.
Gel.
Geçtik görmedin.
Hı, göremem. Göremem.
Ben onu yakaladım.
O şimdi kaçtı tamam. Asla bulamaz.
Kaç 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 kaç.
Ben buldum nereye gideceğimi.
Siz bulanı.
Ses çıkarma yeter.
Tabii canım, sen şimdi söyledin ya. Kesin ses çıkarmaz Yusuf.
Ya.
Çık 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 çık. Tamam dur, yerimizi söyleme sakın.
Hani yere gideceğim.
Tamam.
Yer yarılıp içine mi girdiniz ya? Bulamadım iki saattir.
Ay.
Ebe'ye bir baksana Yusuf. Ebe nerede? Ebe'ye bir geç.
Bir bakayım.
Ebe'ye bir geçeyim bakayım ki.
Ya yapma maymun. Kendin yakalanacaksın.
Kaç ondan. Kaç sen kaç. Orada play şey var. P S P var. Portable Yusuf.
Ya yapma.
Ben sürekli moderatör sesi atıyorum. Ne yapacağım?
Ya.
Altta batınca kadar.
Maymun gelmesin, gelmesin, gelmesin.
Oğlum sürekli ses çıkarıyorsunuz iyi de.
Ha eve git lan. Eve git lan. Eve git lan. Eve yapma. Eve. Git lan.
<laughs> Maymun havada kaldı.
Dur orada dur dur dur. Orada sırıtmazsın dur. Ebe'ye geç de bir bakalım, kaçma artık.
Dur baba dur. Böyle bir şey yaptım. <laughs>
Ebe'ye geç, ebe'ye. İyi de o o bu ebe sizi bulamaz ki.
Geç bakayım ebeye. Ebeye geç. Senin yerini biliyoruz oğlum zaten. Ebeye geç ha. Anam geliyor hakikaten ha. Ebe bulamaz dedik ama bulacağız sanki.
Bir dakika kaldı abi, nasıl bulayım ya?
Oh.
Adama biraz yardımcı olalım mı? Sıcak soğuk diyelim.
Oh.
Soğuk.
Abi ben söylüyorum. E, minyonun arkası.
Soğuk, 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 soğuk.
Bak la direkt söyledi oğlum.
Soğuk, soğuk, soğuk.
Minyonun arkasında dedi. Kaç Yusuf kaç.
Get. Gelme.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Gelme. Gelme. Help me.
Gelmiyor ki zaten. Gelmiyor gelmiyor.
Hop hop.
No.
Dodge mekanik. Dodge mekanik.
Ben senden daha hızlıyım ama öyle bir şey var.
Ya adam senden daha hızlı.
Buraya girmiş olamazlar kapının altına. Aa, kapıya giriyor.
Bu eleman kim lan?
Yok,
Nereye girmiş?
Geç oradan geç. Çık oradan çık çık.
Hı?
Bu ses kimden geliyor ya?
Şu
Emote basıp duruyorlar ya.
çıplak adamdan geliyor ya.
Çıplak kedi.
Çıplak.
Çıp- çıplak kedi adam. Yapma oğlum şunu ya.
Hareketler.
Yapma yapma.
Aa geliyor geliyor geliyor. Ebe geliyor. Lan nasıl görmüyor? Gördü adam.
Fake atıyor, fake fake.
Ne fake? Aa bak geldi. Kaç kaç. Nasıl gelemiyor mu? Oradan çıkamaz mı?
Çıkamaz abi.
Çıkamaz mı? Aa.
İmkanı yok.
Tamam o zaman. on beş saniye kaldı. Bu oyun sizin.
Kazandınız ki abi ya.
Um, kim?
Eren Eren se- trollük işe yaramadı Eren. Eren kaçmış bak.
Eleman yastığın içine girmiş abi ya. Böyle bir şey olabilir.
<laughs> Yapma sallama.
Bulamadım ya.